Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine B M G'deyiz. B M G'de otobüslerimizle güzel bir konvoy yapacağız. Ee, Berke ile birlikteyiz yine. Berke'nin e, şöyle bir otobüsü var. Merhaba Berke Bey. Ne haber?
Garajım.
<laughs> Ne yapıyorsun? <laughs>
Ne yapayım, yolcular bizi bekliyor haydi.
Hayır gidelim. Yolcularımızı almaya gidiyoruz şimdi. Hemen binelim. Ben önden gideyim istersen. Şşt.
Olur.
Tamamdır. Otobüsümüzü çalıştırdık. Şöyle içeri girelim. Bayağı keyifli bu oyun. Ee, tahminim herhalde bir on beş on altı saat kadar oyuna sarmış durumdayız. La altı vurdu. Dikkatli gel ha.
Askıda kalacağız da.
Yavaş gel, yavaş durdum. Önü arkası her yeri vurdu ya.
Otobüs iki bin devir tek vites.
Otomatik ama.
He.
Dediğim gibi on beş on altı saat falan oldu. Oyuna sarmış durumdayız. Çıkmıyoruz yani. Sürekli oynuyoruz. Bayağı keyifli bir oyunmuş ya. Biz bunu niye daha önceden oynamadık?
Çok iyi ya oyun.
Aynen öyle. En iyi fizikli oyun olabilir yani.
Öldük kardeşim ya.
Geçmiş olsun kardeşim benim. İndirdim mi? Ot- otobüs konvoyu yapıyoruz.
Eyvallah.
Videodayız. Gel sen de.
Videoda mısınız?
Aha gel. Belki sen geçsene bir önüme.
Seve seve.
Oğlum. Ne yaparsın?
Düz mü? Sağ mı sol mu düz mü?
Düz düz.
<laughs> Geç dedi.
Tamponu mamponu. Tamponu falan hepsi koptu da.
Abi bir şey olmaz, denerken alırız.
Aracın otobüsün sesi biraz kötü geldi bana ya.
Yavaş gel ha. Biz nereye geldik la?
Dur şimdi ben ayarlayacağım onu başka.
Burada batarız ha, durma. Bataklık.
Bu yolcular da nereye gitmiş ya? Otobüsün altına hep vurdum ya.
Ben hızlı geçtim batarım diye. Sağ mu düz mü? Bence sol.
Bir dakika. Yok sağdan. Solda evlere çıkıyor. Yol yok.
Benimki otomatik vites belki.
He.
Manuel şu an. Pardon, otomatik dedim.
Ben otomatikte kullanıyorum. Sol mu düz mü?
Sağ. <laughs>
Tam çıkıyordum baklava. <laughs>
Otobüsün biraz daha geliştirilmesi lazım sesinin.
Ama böyle içerideki ses hoş.
Sanki, sanki elektrikliymiş gibi.
Ha, o, o, o hissiyat var da böyle çakıldan falan geçiyorsun ya.
Ha.
O sesler geliyor, hoş olmuş.
Evet evet. Yok. Fiziklerde sorun yok zaten. O çakıl sesi, kum sesi, taş sesi normal. Ve sanki bir elektrikli araba sürüyormuşum gibi. Otobüslerle de böyle gitmezsin ya.
<laughs>
Basa bas gidiyoruz. Lan nereye vurdum?
Ben çeyrek gazla gidiyorum.
Ben de. Şu an dip gaz yaptım.
Motorun sesi geliyor hemen bana.
Sağ.
Buradan
Dur bekle. Sağdan yukarı çıkacağız. Yolcular orada.
burada kalmayalım, azıcık kaptırayım. Vallahi zor çıkıyor ha. İyi bayıldı. Ha gayret. Oo, keskin viraj. Var ya, sıfıra sıfır döndüm ha.
Aynen öyle. Şimdi buraya çekelim. Yolcular gelmek üzeredir. Nereye vurdun kardeşim? Çok merak ediyorum. Heh.
Kırdın arabanın altını. Taşa çarpmış kocaman taş.
Nereye vurdun? Tamam da orada beş kilometre mesafe var. Vurmamışım ki.
Kafam kadar taşa çarptı.
Bari da vuruyor bak. Oyunun ba- bug'ı var orada.
<laughs> Kapılarımı açtım.
Oyunun bug'ına yenildik ya.
Neyse yolcular gelsin, bir dahaki bölüme de yolcuları gidecekleri yere bırakırız.
Bünyamin abi kapağın açılıyor.
Kapağın mı? Bizim otobüslerimiz aynı değil la.
He. He. Ben şehirden aldım.
Ha. Yo aynı gibi. Aynı aynı. Neyse arkadaşlar, yolcularımızı almaya geldik. Bir sonraki bölümde de yolcuları gideceği yere bırak bırakacağız. Siz yorum ve beğenilerinizi esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.